Fakat bu hep böyle mi gidecek? Bu bir kısır döngü değil mi?
Eyvallah.
Yani böylece bizim e, merhamet duygularımız da kullanılmış olmuyor mu? Yani bir kısmımızı ezerek sömürüyorlar, bir kısmımızı da biraz müsaade tanıyıp e, o yaraları sarmamıza müsaade ediyorlar. Fakat işin özü, iki soru sormuş olayım, bir de o soru da var. Yani işin özünde problem ne?
Esasen e, isterseniz işin özünü bir sonraki şeye bırakalım.
Tamam, ötekine bırakalım.
Ama bu, bu mühim su, sual.
Bu kısır döngü.
E, şimdi e, hakikaten de e, yapılan şu. E, birileri yangın çıkarmak için her türlü hazırlığı yapmış. E, gidiyorlar, bir yerde yangın çıkarıyorlar. O yangının adı bazen savaş oluyor. Bazen açlık oluyor. Bazen e, felaket oluyor. Bazen işgal oluyor. E, bazen terör oluyor hatta. Efendim, bütün bunlar onların çıkardığı yangın portföyünün içinde ve daha aklımıza gelmedik, gelmeyecek şeyler. Yani ancak şeytanın düşünebileceği şeyler. Gidiyorlar mesela e, e, Somali'de açlık planlıyorlar. Somali'deki açlıkta kuraklığın e, e, etkisi beşinci sebep. Asla birinci sebep değil. Afrika kendi kendine yeten bir kıtaydı daha düne kadar.
Evet, devlet başkanı bizim arazilerimiz var, işleyecek çiftçiler yok, buyurun gelin diye hem Mısır'a, Mısır başta olmak üzere hem diğer İslam ülkelerine davet gönderdi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Sudan için de geçerli.
Sudan bunu yapmıştı.
Adamı ekseniz adam biter.
Evet, Sudan devlet başkanı.
Nil, Nil üç bin kilometreye yakın bir mesafe Nil içinden geçiyor. Nil geçtiği yere hayat verir. Nil zaten sadece Nil dünyaya
Hem de iki kolu birden.
hem de iki kolu birden beyaz ve mavi Nil efendim ve tam da efendim e, Omdurman'da, Ümmü Derman'da birleşiyorlar.
En-Nilül Ezrak <laughs> vel Ebyad.
Tam da Hartum'da birleşiyorlar. Yani can taşıyor. Rabbimiz Nil'i öyle bir e, yaratmış ki Nil her yıl e, bir baraj işlevi görüyor. Taşıyor ve kenarını suluyor, iniyor, buyurun diyor. Bir yıl boyunca ekin dikin. Eğer hakkı verilirse bir yılda dört ürün alınır.
Hiç ara vermeden, fasıla vermeden.
Hiç ara vermeden. Can gibi arazi, simsiyah toprak. Gerçekten muhteşem. Yani torbalasanız e, satın, torbalayın satın. Ama neden böyle? Esasında Onlar yangın yakıyorlar, biz söndürmeye koşuyoruz. Onlar yakıyor, biz söndürmeye koşuyoruz. Onlar yakıyor, iyi de nereye kadar? Bosna'da yaktılar, biz söndürmeye koştuk. <coughs> İşte Gazze'de yaktılar, biz söndürmeye koştuk. İşte Filistin'de yaktılar, hala söndüremedik. Ve işte e, Somali'de yaktılar, söndürmeye koştuk. Ve bugün e, Sudan'da yaktılar. Güney Sudan'ı ayırdılar. Ülkeyi parçaladılar. Ve onların ihtiyacı kuzeye idi, kuzeyin ihtiyacı güneye idi. Güney kuzeysiz yapamaz, kuzey güneysiz yapamaz. Güneyde petrol var, kuzeyde ise tarım var. Yani petrole de ihtiyaçları var, tarıma da ihtiyaç, ekmeğe de ihtiyaçları var. Yani <clears throat> bu topraklarda beraber yaşamış bu insanlar bin yıllardan beri. Bunlar aynı kökenden gelen insanlar. Ne ki çoğunluk kuzeyde Müslüman, güneyde ise Hristiyan. Ama ne yaptılar? Arasına nifak ektiler. Sadece bununla kalmadılar. Şimdi de Darfur üzerinden, Darfur üzerinden aynısını yapmaya çalışıyorlar. Darfur da Müslüman. Sudan'ın geri kalanı da Müslüman. Fakat Darfur'da ayrılıkçılık ateşini yakmaya çalışıyorlar. Bir daha parçalamaya çalışıyorlar. Yani işin özü itibariyle esasında onlar yangın yakacak, ateş çıkaracak, biz elimize bir kova su alıp koşacağız. Onlar duygularımızı yönetiyorlar. Bu demektir ki kundakçılar, düşmanlarınız duygularınızı yönetiyor. Ve biz de tatmin olacağız. Tabii ki yapacağız. Tabii ki koşacağız. Ama bu mu? Beklenen bu mu? Müslümanların stratejik aklı nerede? Stratejik akıl nerede? Peki stratejik aklımız olsa ne yapardık? Şunu yapardık. Yangın yakmak için, kundaklamak için hazır kıta bekleyenler zihinlerinde nereyi kundaklayacaklarını biz önceden kestirir, kundaklamak için vardıklarında biz onları karşılayan olurduk. Siz mi geldiniz? Kusura bakmayın, başka kapıya. Burada biz varız. Size burada kundaklatmayız. Burayı kundaklatmayız. Onlar bir başka kapıya varmadan evvel yine biz varırdık. Kusura bakmayın. Size burayı kundaklatmayız. Eğer bizim bir stratejik aklımız olsaydı, kolektif bir aklımız, işleyen, çalışan, faal bir aklımız olsaydı biz bunu yapardık. Dolayısıyla şu anda onlar bizi yönetiyorlar. Vicdanımızı yönetiyorlar. İnsafımızı yönetiyorlar. Hayır hahlığımızı yönetiyorlar. Yardımlarımızı yönetiyorlar. Yani duygularımızı yönetiyorlar. Bu böyle olmamalıydı. Bu bir sonuçtur. Biz sonuçlardan başlıyoruz. Oysa ki sebeplerden başlamamız lazım. Sebepleri yok edebilirsek bu sonuçlarla karşılaşmayacağız. Karşılaşmayız. Biz dünyanın geri kalanı için strateji üretelim.
Yani onlar nasıl yakmak için strateji üretiyorlar, biz de yaktırmamak için strateji, imar etmek için strateji üretelim.
İmar etmek için yeryüzünü. Şimdi peki niçin yok stratejik aklımız? Ortak aklımız niçin yok?
İslam ümmetinin aklını maalesef bir başkaları kaybetmedi. İslam ümmetinin kendisi kaybetti. Zira, zira bizim aklımızı Kur'an oluşturuyor. Hani Haris el-Muhasibi Kur'an akıldır, akıl Kur'an'dır diyor ya.
Eyvallah.
Bizim aklımızı Kur'an oluşturuyor. Kur'an aslında nazil olmuş bir akıldır. Ne zaman ki biz Kur'an'a nesne muamelesi yaptık, özne olmaktan çıkardık, nesne muamelesi yaptık, mushafı Kur'an'ın yerine koyduk, tilaveti kıraatın yerine koyduk, lafzı mananın yerine koyduk, tecvidi tertilin yerine koyduk. O zaman biz akıldan olduk. Artık kolektif bir aklımız olmadı. Çünkü kolektif bir aklı, ümmet aklını ancak o aklı birleştiren bir kaynak inşa eder. O kaynağınız yoksa sizin aklınızı inşa eden tek bir kaynaktan söz edemezseniz nasıl böyle bir stratejik akıl ortaya çıkar? Tarihimizde bir dönem biz yeryüzüne akıl ihraç ediyor idik. Ve akıl ihraç ettiğimiz dönemlerde medeniyetin beşiği biz idik. Biz medeniyetler serpiyorduk çil çil. İşte Endülüs'e gidin. İşte Hindistan'a gidin. Babür medeniyetini görün. Endülüs'e gidin. Endülüs medeniyetini görün.
E Batı bugün Endülüs'ün ekmeğini yiyor.
Aynen öyle.
Hala.
Dolayısıyla nereye giderseniz gidin, or hala kurduğumuz medeniyetlerin izleri her yerde duruyor. Onun için de stratejik aklı biz esasında vahiy ile ilişkimiz gevşedikten sonra kaybettik. Yani nazil olan akıl bizim için artık özne olmaktan çıkıp nesne olunca biz de tarihin öznesi olmaktan çıkıp nesnesi olduk. Ve işte bugün yaşadığımız sıkıntı bu. Tekrar stratejik bir akıl üretmek istiyorsa bu ümmet kendine aklı veren o kaynağa dönmeli. O kaynağa başvurmalı ve Allah'ın nazil ettiği akılla bağ kurmalı. Allah'ın nazil ettiği akılla tekrar tanışmalı. Arşın aklına arz olmalı. Eğer biz arştan inen akla arz olursak, Rabbim O rahmeti bizde yeşertecek.
Müm, mümbit bir toprak olursak
Aynen öyle. Biz onun, o aklın toprağı olacağız. O akıl bizde ünbil bir, to- bir toprakta biten tohum gibi çimlenecek, bereketlenecek.
çimlenecek.
Seb'a senabile fi kulli sümbületin mi'etu habbe sırrına mazhar olacak ve biz sadece o aklı kendimize kullanmayacağız. Yeryüzüne de dağıtacağız. Ben eğer elimde olsaydı Sudan'a, Somali'ye, geçen sene gittiğimiz Habeşistan'a ekmek yerine, para yerine, yardım yerine rüya götürürdüm Fatih Bey.
Eyvallah.
Nelerini kaybetmişler diye sorarsanız bana, rüyalarını kaybetmişler. Rüyalarını kaybetmişler. Rüya yok. Rüyaları yok. Rüyaları olmadığı için hiçbir şeyleri yok. Rüyaları olsaydı çöl yemyeşil olurdu.
Tabii.
Şu manzara rüyayı kaybetmişlik rüyası. Ama şunu söyleyeyim ki burada da kıt olan bir şey rüya. Yani burada para vardı, para götürdük. Ama burada akıl çok olsaydı onu götürürdük. Rüya çok olsaydı onu götürürdük.
Şimdi rüyalarımız en azından <clears throat> Afrika'yla süslenmiş. E, bahtı ağarmakta olan kara Afrika'yla süslenmiş. Rüyalarımızın bir kısmını arkadaşlarımız getirmişler.
İnşallah.
Burada bir hocam ara veriyoruz. İnşallah ikinci bölümde külliye ile devam edeceğiz. Ee, biraz sonra görüşmek üzere.